Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bugün İkizler Burcu ile devam ediyoruz sevgili İkizler Burcu'm. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu İkizler olanlar altı Kasım haftası sizi neler bekliyormuş buna bakacağız. Ee, bütün abonelerim niyetime dahil biliyorsunuz İkizler Burcu'm. Sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Bakalım İkizler Burcu genel enerjilerde neler varmış. Ayrıca e, kanalımızın e, süper teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. İzleyebilirsiniz. Ayrıca bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin lütfen. Ee, kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet İkizler Burcu'm, şöyle genel enerjilere baktığımda burada diyor ki hazırlıklı ol İkizler Burcu. Hazırlıklı ol. Ee, gerçekten aslında vazgeçmediğin bir konuyla alakalı bir aydınlanma yaşayacaksın. Ve bu konu e, Aşıklar kartının yanına atmış aşkla alakalı bir durum. Gerçek bir aşka kucak açacaksın. Ya da gerçek aşkın ne olduğunu görüp o tarafa yöneleceksin. Ee, yüreğinden, kalbinden, o en derinlerden bir seçim yapacaksın olarak gözüküyor. Ve yıldız kartı diyor ki artık gerçekten önün parlak, gerçekten önün açık. Hayallerin gerçek oluyor İkizler Burcu'm. Zor zamanları sona erdirecek olumlu değişim, değişiklikler yaşayacaksın. Yaşadığın değişiklikler seni biraz zorlayan değişiklikler olsa da burada diyor ki tünelin ucundaki ışığı görmüşsün artık İkizler Burcu'm. Yani süreç zor geçmiş olsa da sonuç gerçekten harika olarak gözüküyor. Kendini biraz böyle köşeye sıkışmış hissediyor olabilirsin. Çaresiz hissetmene yol açacak bazı durumlar yaşamış ya da yaşayacak olabilirsin. Ee, ama burada diyor ki çaresiz hissetmene gerektirecek bir durum yok. Bu durum sadece özgüven eksikliğinden. Kendine güvenirsen ve korkmazsan zafer elde edeceksin. Ve sonrasında artık diyor ki hayallerinin de hayatının da sorumluluğunu ele alacaksın ve o yönde ilerleyeceksin. Ayrıca İkizler Burcu'm iş hayatıyla alakalı da bir yükselişin, bir rahatlığın var. Ve burada diyor ki sevdiğin bir işi yapacaksın, takdirle de ilerleyeceksin olarak gözüküyor. Peki klasik tarotla devam ediyorum sevgili İkizler Burcu'm.
Şimdi İkizler Burcu, ee, korkuların var ama bunlarla yüzleşmekten bile korkuyorsun. Kaygıların var, yüzleşmekten kaçıyorsun. Bu hafta ee, bir karar değişikliğiyle korkularınla yüzleşeceksin. Yüzleştiğin korkular senin biraz canını yakabilir. Ee, üçüncü kişilerle alakalı bir gündem de olabilir. Hani akıl fikir karıştıran üçüncü kişiler de olabilir. Bunlarla yüzleşeceksin. Bazı gizemleri ortaya çıkartacaksın. Ama bu durum senin yolunu açacak. Ve diyor ki yepyeni bir başlangıç kararı alacaksın. Gerçekten yepyeni bir e, yola yöneleceksin. Ve bu yolda kazançlı çıkan sen olacaksın. Neden? Çünkü Kılıç Kralı kuralcı bir insansın, cesur bir insansın. Gerçekten e, güçlü, mantıklı bir insansın. Mantık dışı hareketlerden kurtulup bütün gizemleri çözüp yolunu temizleyecek olan sen gözüküyorsun. Aynı zamanda maddiyatla alakalı da bir mutluluğun olacak olarak gözüküyor bu hafta. Bir gönül rahatlığı, bir gönül aydınlığı yaşayacaksın. Ee, işinle alakalı belki bir zam durumu da olabilir. Bir yer, yer değiştirme de olabilir ama bir zaferin olacak olarak gözüküyor. Peki devam ediyorum İkizler Burcu'm. Adalet kartı, Para Kraliçesi, Büyücü, Kupa Dörtlüsü, Deli ve İmparatoriçe. Şimdi İkizler Burcu, e, bu kısımda uyumlananlar bakın burada. Gizli saklı bazı olaylar var dedi İkizler Burcu'm. Gizli saklı bazı olaylar ortaya çıkacak. Şimdi sen o kadar yorgun, o kadar tepkisiz, e, o kadar enerjisiz olarak çıktın ki burada. Yani böyle hani bu gerçeklerin ortaya çıkması seni birazcık da yormuş. Hani kimseyle konuşmak istemiyorum, kimseyle iletişim kurmak istemiyorum dediğin bir duygu durumu içerisindesin. Ama burada diyor ki İkizler Burcu, ilahi adalet. İlahi adalet senden yana. O yüzden seni aydınlığa çıkartacak. O gizli olayların da aydınlığa çıkması aslında tamamen senin hayrına olarak gözüküyor. Ve burada aynı zamanda yepyeni bir başlangıç, deli kartı başlangıcı gösterirken bir uyanışı, bir aydınlanmayı da gösterir. Yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Korkabilirsin bu başlangıçtan ama senin için çok güzel olacak diyebilirim. Ve maddiyatla alakalı da çalışkan bir insansın ve bu hafta bolluk enerjisi geliyor. İmparatoriçe kartı konfor alanının genişleyeceğini, rahatlayacağını ve istediğini elde edebileceğin döngünün artık başladığını gösteriyor. Devam ediyorum. Kılıç ikilisi, kılıç sekizlisi, aziz kartı, kılıç dokuzlusu, ölüm, Ve kılıç altılısı. Şimdi sevgili İkizler Burcu'm, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, bir şeyleri bırakmak istiyorsun ya da bırakmışsın, bir geride bırakmışsın, bırakmaya çalışmışsın. Ama burada diyor ki bu bırakmaya çalışma durumu senin canını yakmış. Ya karşı karşıya fikirleriniz zıt geldiği için bir e, kopuş var. Yolunu seçmeye çalışırken, kendi içinde yolunu seçmeye çalışırken eskiden kurtulamamışsın, atamamışsın kafandan eskiyi ya da geçmişinde var olan kişiyi. Kafandan, kalbinden atamadığını ve eskiyi bir türlü bırakmak istemene rağmen bırakamadığını gösteriyor kartlar. Ve burada diyor ki gerçekten endişelisin, korkuların, kaygıların da var. Bu korkuların, kaygıların geçmişe dair de olabilir, şu anki hayatına istinaden de olabilir. Ama geçmiş aklının bir köşesinde duruyor. Ve burada diyor ki kendini sıkışık hissettiğin, çaresiz hissettiğin bir anda tam zamanında bir yardım gelecek İkizler Burcu'm. Psikolojik anlamda, manevi anlamda bir destek. Ve diyor ki bu senin için gerçekten dönüm noktası olacak arkadaşım. Sonrasında bir yolculuğa gidebilirsin, bir yola gitme planı yapabilirsin, apar topar da gidebilirsin. Ama burada bu yolculuğun sonu senin için gerçekten artık bir dönüşüm, sana dönüşümü getiriyor diyor. Bir şeyler artık bitiyor ve artık daha güzeli ile başlıyor olarak gözüküyor. Peki İkizler Burcu'm, duygularla devam edelim. Bakalım sizin duygularınız nedir? Aklınızdaki kişinin duyguları nedir? Bu kişisel açılım değil biliyorsunuz. Kolektif bir açılım. O yüzden size uyanı alın. Kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu hafta sizin duygularınıza baktığımda evet saplantılı olarak, takıntılı olarak bir yere odaklandığınızı ve odaklandığınız konuyu düşündüğünüzü görüyorum. Burada diyor ki evet ciddi manada düşünüyorsun ama şurada tek başına iletişimsiz, yalnız olduğunu söylüyor kartım. Ve diyor ki hani bir denge kurmaya sağlıyorum, denge kurmaya çalışıyorum, toparlamaya çalışıyorum kendimi ama bir türlü toparlanamıyorum dediğin bir durumdasın. Aynı zamanda bu hafta aile bireyleriyle alakalı bazı gündemlerin de olabilir. Bunlar da seni birazcık yoğun bir şekilde e, ilgilenmen gerektiği için ciddi manada yorabilir. E, ama sadakat yönünden ben kesinlikle yanlış yapmadım diyen bir karaktersin diyor. Peki aklındaki kişinin bu hafta duygularına bakalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi için burada diyor ki gerçekten gurur yaptığı, gururunun kırıldığı, bundan kaynaklı da ciddi manada öfkeli olduğu duygular içerisinde. Ama e, gerçekten güvendiğini, sığındığını size karşı e, Ve bundan kaynaklı yaşanılan bir ayrılık ya da bir kırgınlık, kızgınlık var galiba. Çünkü diyor ki ben güvenmiştim ama şu an yalnızım. Ve şu an gerçekten bir sessizlik var. Çünkü olaylar yavaşlamış olarak gözüküyor. Olması gerekenden daha yavaş ilerliyor. Ve aklınızdaki kişi birazcık tepkili. Şu an kafa karışıklığı yaşıyor. Vaz mı geçmeliyim? Artık istememeli miyim? Artık tamamen gitmeli miyim dediği bir duygu içerisinde olarak gözüküyor. Peki sonucu ne olacak dediğimde burada diyor ki kalben bir pişmanlık yaşıyorum. Bak, aklınızdaki kişi için kalben bir pişmanlık yaşadığını, bir üzüntü, mahcubiyet, pişmanlıkla alakalı bir duygularının yoğun olduğunu söylüyor. Ve diyor ki gerçekten şu an iletişimsiz olduğu için bir belirsizlik, bir boşluk içerisinde anlamsız hissettiği bir duygu durumu içerisinde olduğunu gösteriyor. Ama burada en güzeli şu, yıldızlar kartı ve yolculuk diyor ki ben olacağına inanıyorum. Bu yolculuk gerçekleşecek. Biz tekrardan bir araya geleceğiz. Buna inanıyorum dediği, inancını bu şekilde tuttuğu bir hafta içerisinde olarak gözüküyor. Evet sevgili İkizler Burcu'm, kolektifine yüksek hayrın olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.